Selamünaleyküm arkadaşlar. Serbest Atölyem'de karşılaştığımız sorunları sizlere anlatıyoruz. Değişik, enteresan bir olayla karşılaştık. Şöyle anlatayım. E, arızalıydı bu görmüş olduğunuz led spot. E, söktük. Arızası neydi? Böyle e, pırpır ediyordu arkadaşlar. Yani durup durup yanıp yanıp sönüyordu. İçerisinde arızalı bir kondansatör vardı. Şu kondansatör. Bu arızalıydı. Bunu değiştirdik. Ee, şöyle göstereyim. Bakın. Fişe takalım. Bakın şu anda normal yanıyor. Hiçbir sıkıntı yok. Yerine taktığımda pırpır etmeye devam etti. Şimdi ben de aynı birlikte bağlı olduğu bir tane daha vardı. Onu da söktüm. İkisi e, birbirine bağlı. Acaba bundan etkileniyor mu diye düşündüm. Şimdi bunu test edeceğim. Bu sorun bu diğerindeki sorundan mı kaynaklanıyor diye. Bu sağlam. Bu normal çalışıyor. Şu an bu da sağlam. Ama yerine taktığımızda e, yine pırpır etmeye devam ediyor. E, yanıp sönmeye devam ediyor. Öyle söyleyeyim. Şimdi bakın ikisini bağladım. Hiçbir sıkıntı yok. Demek ki bu böyle bir şey değilmiş. Bu sağlam. Bunu da sökmüşken şu içini söküp iç kısmını temizlemek istiyorum arkadaşlar. Bunu tekrar bir sökeceğiz. Herhangi bir sıkıntı gözükmüyor. iki nokta iki mikrofarad. Bu da dört nokta yedi mikrofarad. Şu kondansatörü de değiştirmek istiyorum. Arkadaşlar sökmüşken dediğim gibi şu kondansatörü de değiştirmek istedim. Bu da dört nokta yedi mikrofarad dört yüz volttu. Ee, çıkma elimizdeki kondansatörlerden buraya taktık, lehimledik. İlk açıldığında böyle bir pırpır yapıyordu hatırlıyorsanız. Şu anda bakın çok güzel yanıyor.
Direkt açar açmaz yanıyor, hiçbir sıkıntı yok. Ee, montajını yapacağım. Yerine takacağım. Bakalım tekrar bir sorun olursa yorumlarda belirtirim. Dediğim gibi bunu hazır sökmüşken e, söküp içinde temizlemek istiyorum. Bunda herhangi bir sorun yok. Bunu ellemeyeceğim. Şu kısımlardan söküp bunun içerisinde temizleyelim. Şuna da bir <clears throat> elektrik verip deneyelim. Evet. Son bir kez daha test işlemi yapıp götürüp yerinde montajını yapacağız arkadaşlar. Demek ki pırpır yaptığında bazen bir kondansatörü değiştirmek yeterli olmuyor. Sıkıntı, ikisini de değiştirdik. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok da güzel oldu. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza desteklerinizi bekliyoruz. Böyle güzel videolar gelecek. Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcınız olsun. Hoşça kalın.